Merhaba arkadaşlar, Ela'nın e, dağınık odasında çektiğimiz ilk doğaçlama talking bu olacak. Evet ve yanımda görmüşsünüzdür Noel şapkalı bir haydut var. Haydut yüzünü göster bize, haydut. Göster göster. Melisa!
<laughs> İşte haydudum ben. Haydut! Haydut benim.
Tamam, kanalın tanıtımını yapmak ister misin doğaçlama Talking'de?
Ben doğaçlama Talking'den Melisa.
Doğaçlama Talking'den ben değil ve sen doğaçlama talking yap evinde, tamam mı?
Ee, doğaçlama Talking'den Melisa ve benim kanalıma abone olmanız lazım çünkü her şey her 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 her, şey Her şey benim kanalımda, şaka yapıyorum, sadece üç video var.
Her şey onun kanalında.
Ama her, <laughs> ama her neyse üç video olmayabilir çünkü e, şu an öyle. Video yüklediğimde öyle olmayacak. Gene de abone olun ki çok fazla abone olayım. O abone olsun ve bir de e, abone olursanız başka videolarda e, ekstra gelecek çocuklar.
Ee, ayrıca Melisa sizler için Bean Boozled sipariş etmeyi düşünüyor değil mi Melisa?
Hayır, sipariş etmeyi düşünmüyorum ama sipariş etmeyi düşünmememe rağmen onun evinde çekeceğim videolar.
Evet. Melisa kimi en çok e, tamam Melisa bize şimdi özel sorular soracak. Özel sorularımız YouTube'da açığa çıkıyor.
Ha, özel sorularımı. Benim özel sorum yok.
E, hayır, bana böyle şeyler soracak. Tamam, ben başlıyorum. Melisa, yediğin en iğrenç şey neydi?
Ne zaman?
Bilmem ne zaman, doğana kadar.
Okulda mı?
Doğduğundan şu ana kadar yediğin en iğrenç şey neydi?
Bean Boozled'daki...
Hayır dur.
Tamam. Yok, o kadar kötü değil. Neden biliyorsun?
Hayır, senin.
Ha tamam. Ee, benim en sevmediğim ıslak e, ıslak mendili ya da neydi o? Islak mendili ya da başka bir şeydi.
Ee, coconut.
Ee, coconut e, e, olan Bean Boozled şekeri ve bana tabii ki de ıslak mendil çıkmıştı.
Ee, benimkisi şuydu. E, yediğim en iğrenç şey ağzıma gelen kusmuk tadıydı.
Evet, o da Bean Boozled videosu yaptı. yaptı çocuklar.
Ve sümük tadıydı. Çünkü kardeşim bir yerde sümüğünü almıştı.
Sümüğü.
Ağzıma sokmaya çalışmıştı.
Iy. Bye bye.
Neden?
La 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 la.
Aa Melisa, bir şey hatırladım. Bizim beste yapmamız gerekiyor.
Hafta sonu yaparız.
Aynen.
<laughs>
Biz her şeyi hafta sonuna bırak. Oh, en rahat gün neresi Melisa? Hafta sonu. E tabi hafta sonu. Siz de bir acayipsiniz.
Ya belki pazartesi yaparız.
Aynen.
Pazartesi, pazartesi en güzel, en güzel. Pazartesi en güzeli, pazartesi en güzeli. Evet, pazartesi.
Arkadaşlar, ha tamam Melisa, diğer soru.
<laughs>
Gel. Ben söyledim değil mi? Diğer soru Melisa. Ee, <laughs> tamam sen sor diğer soruyu.
Diğer soru. Hayatındaki en ama en iğrenç an hangisi?
Oh. En iğrenç an. Tamam.
Ya ben ne diyeceğini biliyorum bence.
Ne? Hayır o değil.
Ha tamam.
Ee, en iğrenç an ne? Ee, yanlışlıkla tuvalet, e, küçük tuvaletimi, sarımsı olan tuvaletimi yere yapıp onun ne olduğunu merak edip azıcık dilimle onun tadına bakmamdı.
Uy. Bunu söylediğine inanamıyorum.
<laughs> Cidden yapmıştım ama. Tamam Melisa, seninki neydi?
Ee, benim cevap mı?
Aha.
Ama bunu e, aa, ayağın görünüyor. Bunu YouTube'a göstermek istemiyorum.
Melisa lütfen bana kulağını söyle. Tamam sıra bende. Ee.
Evet, kulağına söyledim arkadaşlar çünkü inanılmaz iğrenç. Unut, utanıyorum.
<laughs> Bir de YouTube.
Aa, Kinetik Sand var.
Evet.
Tamam, ben bizde de var.
Melisa bir de do Melisa bir de bunu YouTube'a söylediğin için üç, üç milyon falan abonen oluyormuş.
Oha, o zaman para kazanırdım ama neyse.
<laughs> Neyse.
Yeah. Ama ben Ela'nın em, em, oyuncak şeyini oyuncak tanıtıyordu. Onu tanıtıyordu galiba.
Ne yaptın? Bir videosu.
Hayır, bir evi. Bir Barbie evine. Ya da karavana.
Ela. Ay Melisa, sonra kinetik sende oynayalım mı?
<laughs> Her neyse.
Tamam.
Ee, sen soruyorsun canım.
Evet.
Ve bu doğaçlama talking olduğunu unutma canım.
Hayat. Tamam. Hayatındaki hayatında gördüğün en iyi oyuncak hangisiydi?
En iyi mi?
Evet, en iyi.
Aldığı, alı, aldığım bir oyun.
Aldın değil, gördüğün.
Robocat.
Baba gitme. Emin misin?
Emin. Kedim olmasını istiyorum ama kedim olmuyor.
Ee,
Ve kedim olmasının bir çaresi de Robocat almak.
e, benimki şuydu. Bir tane robot vardı, sana hizmet ediyordu. Böyle sana su falan getiriyordu. Oydu.
Var mıydı öyle bir şey?
Evet, bir ara öyle bir robot vardı ya hani. Sonra satıştan çıkarıldı.
Ya anlayamadın onu. Onu bana bir gün verirsin.
Üç, e, bir lira mı neydi? Küçük bir robottu.
Oha.
Böyle küçük bir robotu şu kadar şu kadardı, bardağı alıp sana su getiriyordu.
Oo, bir dakika. İnanamıyorum. Ne yapıyorsunuz siz? Siz bir video... Siz ne yapıyorsunuz ya? Em, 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 em.
Al.
Tamam. Ee, ben sorumu sordum. Sen sor. İğrenç şeyler de sorabilirsin.
Tamam.
Sen niye kulağını deldirmedin? Dur aa bu soru. Evet.
Aa, bu bir soru oldu. <laughs>
Evet, niye deldirmedin?
Çünkü korkuyorum.
Ben deldirdim.
Ya ben korkuyorum ama.
Ya Messi hiç acımıyor. Acıyor diyenler yorumlara yazsın, göreceğim. Göreceğim o yorumları.
Evet, benimkini de.
Messi de ileteceğim.
Evet ama aa, acıyor diyenlerin yorumunu beğeneceğim.
Acımıyor diyenler
Acı acımıyor diyenleri beğeni beğenmeyeceğim.
çak çak acımıyor diyen, acımıyor diyenler videomu beğensin lütfen. Ee, Melisa, bir soru daha.
Hmm.
Ee,
Aa.
şimdi eğer şimdi senin saçların Rapunzel kadar uzun olsaydı ve saçlarını e, bir modelde kesecek olsaydın ve o model sonsuza kadar saçında kalsaydı hangi modeli tercih ederdin?
Bu saç.
Ciddi misin?
Evet. Çok seviyorum.
Sonsuza dek öyle kalacak ama.
Evet, çok seviyorum.
Büyüyünce de.
Çok seviyorum bu saçı zaten.
Ha, terlemiyorsun değil mi?
Hayır, çok terliyorum.
Ne? Ha, neden seviyorsun?
Ayağın görünüyor.
Ya neden seviyorsun?
Ver bana.
Neden? Neden söyle.
Çünkü kısa. <laughs> Kısa saçları seviyorum.
Yani o zaman niye geçen sene küçük kestirmedin? Niye birinci sınıftan beri saçın küt değildi?
Annem istemiyor. Annem istemiyordu o zaman.
E niye bu sene izin verdin?
Evet, o zaman daha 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 da iyi, daha da kötü taranıyordu o zaman. Şimdi.
Tamam. Ee, tamam neyse. Şimdi sen sor bana iki tane daha soru.
İki tane mi?
Aha.
Tamam. Hmm, en sevdiğin, en iyi sevdiğin ve en, en sevdiğin ve sende olan bir oyuncağı oyuncağı söyle. Ben de söyleyeceğim değil mi?
Aha, sen sor.
Tamam.
Ee, çünkü tamam benimki e, en sevdiğim ve bende olan bir oyuncak.
Ben hiç hiç düşünmemiştim aslında.
Ne diyelim?
Kafadan attım bunu.
Supergirl bebeği.
Ha, tamam, ben de o, o bebeklerden...
Ha hayır, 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 hayır. O bebek değil.
Ay, bulmadım ben.
Elen ayakkabılarını kaybettiği bebek. Şimdi size gösterebilirim. Supergirl ikinci. Şu bebek.
Aldınız mı?
Şu bebek.
Ha, Supergirl değil. Onu çok mu sevmiştin?
E, güzel, en iyi arkadaşım aldı diye.
Hadi gel.
Tamam, benim en sevdiğim en sevdiğim bir oyuncak yok. Onların hepsini hiç beğenmiyor. Ha, beğenmemeye başladım artık.
Twister.
Ne?
Twister, bence Twister güzel.
Aa evet, Twister, evet Twister. Ben normal oyuncak, bebek oyuncakları falan e, diyecektim. Bak bir ayakkabı buldum.
Aa galiba onu. Ya boş. Neyse.
Bak ne buldum? Bende de var.
How I can fly.
La la aba da da aba da da.
Oy. Melisa!
Ha.
Ben bir canavarım. Hemen bunları asalım.
Evet, çok kötü bir canavarsın.
Ela, Ela bizi mahveder.
Sen bir canavarsın.
Ee, bunu buradan çıkarttım.
E doğru, çünkü canavarsın.
Çıkarttım. Ela bizi mahveder. Yamuk mamuk da olmasın.
Yamuk oldu.
<laughs> Arkadaşlar, şimdi ben bir şey aşıracağım. Melisa sen de ister misin?
Ne?
Pasta.
Hayır. Midem bulanıyor şu an.
Aa aynen, benim de biraz karnım ağrıyor.
<laughs>
Ve arkadaşlar yemin ederim ki o tat misket limonuydu. Aa, bu ne? Bakayım. Aa, bunlar dövme yapılır biliyor musun?
Dövmeydi ama bitti.
Aa bu dövme şeyi.
Ama bitti.
Aa hatırladın mı Melisa?
Evet.
Ben bir videoda çıkartmıştım bunu.
Hayır, onu, o videoyu izlemedim ben.
Ha bir videodaydı, makyaj videosu.
Makyaj videosunu hayır, ben makyaj videosunun hepsini izlemedim.
Hangisini izledin? Aa telefonumuz var. Annemi arıyorum, seyrettin mi?
Hayır.
Telefon olan. Ay, tamam o zaman bir dakika. Oh I can fly. Ay! Neyse. Neyse az önce kafana geliyordu.
Geldi bile. Merhaba.
Hayır kafana çat diye şöyle geliyordu. Quack diye. Neyse hadi gel.
Quack quack.
Neyse on bir dakika olmuş, kapatalım mı?
Evet. Bay bay arkadaşlar, bay bay.
Yoksa sen bir soru... Dur sen bir soru daha sormak ister misin yoksa?
Hayır.
İster misin?
Hayır.
Bir soru daha sor.
Hayır.
Zorundasın.
Hayır.
Zorundasın.
Ya aklımda hiçbir soru yok. Hiç böyle bir şey yapacağımızı düşünmemiştim çünkü.
Ya tamam, sadece sadece bir tane doğaçlama soru. Ya kendin cevaplamak zorunda değilsin.
Sonuçta doğaçlama talking bu. Değil mi? Doğaçlama talking.
Aa, öldür talking değil.
<laughs>